Pas. Ceza sahasına hızla girdi. O noktada Eren ceza sahasında topla buluştu ve golü kaydediyor. 6. dakikada golcü oyuncu bir kez daha sahneye çıktı. Bu haftayı da boş geçmiyor. 17. golü Yusuf Eren'in, Emin Eren'in düzeltiyorum. İleri havalandırdı. 6. dakikada Fenerbahçe Tuzlaspor karşısında 1-0 öne geçti. Oraya yetişti. Ali, top Fenerbahçe'de kaldı. Sağ tarafta Efe. Top bekliyordu, aldı önüne. Efe. Efe kaleye doğru harika bir gol. Adnan Efe Fettahoğlu 14. yerine aldı. Ali'den iyi bir pas. Güner. Sağ tarafta Efe. Eşref yine hücuma katılıyor. Efe içeri kat etti. Ceza sahasına baktı. Harika bir pas. Yusuf topla buluştu. Yusuf kaleye bir şut, direkten top ağlarla buluşuyor. 17. dakika Fenerbahçe farkı 3'e çıkarttı. Da. Efe savunmanın arkasına hareketlendi. Onunla oynamadı. Şimdi Eren'e doğru iyi bir pas. Offside yok. Eren ceza sahasında. Eren soluna aldı topu. İçeri çevirdi. Ali Eymen şut açısı arıyor. Dışarıda Güner top bekliyordu. Ali Eymen şimdi önünü açtı. Vurdu ve top ağlarla buluşuyor bir kez daha. 30. dakika Fenerbahçe başladı. Emirhan Ateş ve Yusuf Eren Ulucan kenara geldi. Bu arada Eren ceza sahası dışından sert bir şut top ağlarda. Golle başlıyor ikinci yarıya Fenerbahçe. 36. dakika. Farkı 5'e çıktı. Böyle önüne aldı topu. Sol ayağıyla çok sert bir şut. Mustafa'yı mağlup etmeyi başardı. Golle
Özgür, Özgür.
Bedirhan. Fenerbahçe yine tüm hatlarıyla rakip yarı alanda. Can solda, Ali. Offside yok. Ali. Can o noktaya hareketlendi. Bekletmeden içeri çevirdi. Ters bir vuruş. Top ağlarla buluşuyor. 49. dakikada Fenerbahçe ayaklardan daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. Paslaşarak kullandı Fenerbahçe bu arada. Efe doğrudan kaleye, bir güzel gol daha. 51. dakika 7-0 oldu. 2 dakika arayla gelen iki gol. Efe Fettahoğlu yine sol ayağıyla.